Merhaba, adım Batu. İstek Çanakkale okullarından geliyorum. Ee, on altı yaşındayım. onuncu sınıftım, on bire geçiyorum. on birinci sınıfı da Amerika'da, Amerika'da okuyacağım. Ee, mutluyum ve teşekkür ediyorum. Bana çok güzel bir fırsat sundular. Her fırsatta benimle iletişimi kurdular. Gülten Hanım'a ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, program hakkında düşüncelerim, şu anlık daha gitmesem bile aslında ya program çok yararlı bir program. Dilinizi geliştirmek istiyorsanız bence kesinlikle başvurmanız gereken bir şey. Ee, ve arkadaşlar, konuşmaktan korkmamanız lazım. Çünkü konuştukça alışıyorsunuz. Ee, benim aslında amacım dili öğrenmek. Yani dili bilsem bile daha iyi bir seviyeye getirmek. Çünkü iş hayatınızda bu bayağı sizi etkileyen bir şey. Ve vizyon kazanmak istiyorum ve farklı kültürlerin, oradaki insanların nasıl yaşadığını merak ediyorum. Ya merakı olan insanlara önereceğim bir program. Aslında başka aklıma gelen bir şey var mı diye düşünüyorum. Ya bu kadar. Ama herkese önerdiğim bir şey. Gerçekten bence korkusuz olmasınız ve cesaretli olmasınız. Ya mesela bazı insanlar çekindiği için böyle programlara başvurmak istemiyor. Ya aslında ben bunu sosyal kişilere çok öneriyorum. Sosyal, aslında sosyal olmayan insanlar için de öneriyorum. Çünkü sosyalleşmenizde çok önemli bir yer edinmenizi de sağlıyor. E, diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.